Merhaba arkadaşlar. Son düzlükten herkese iyi akşamlar diler. Saygı, sevgi, muhabbetle selamlıyorum. 20 Ocak Cuma İzmir Atası'na vereceğim. Arkadaşlar İzmir'e geçmeden evvel kısaca bir Kocaeli analizlerine bakalım arkadaşlar. İki altılı yağda yakaladık. Bulan arkadaşlarımızı tebrik eder. Hayırlı uğurlu olsun diyelim arkadaşlar. Birinci koşula başlayalım arkadaşlar. Birinci koşula 3 numara Dağpınar geldi. Sizlere önerdik arkadaşlar. 8 6 6 bakımızdı. Rakip 6-3 dedik. 3 numara Kuampo geldi. Sizlere önerdik arkadaşlar. 1 numara Master Klasman geldi. Sizlere önerdik. Dördüncü koşuda 7 numara Prens Atlas geldi. Sizlere önerdik. 1 numara Ortaylı geldi. 4-1 dışına çıkmazdık arkadaşlar. İkili bitti. Emir Soy Ortaylı. 2 numara Kudretli Tay geldi. 1-2-6 orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterli dedik. 2 numara Kudretli Tay geldi. 5 numara Nurlova Bankomozlu. 5 numara Nurlova geldi. 3 numara Mike Queen Love geldi. Sizlere önerdik. Son ayakta ise 1 numara Alper abi geldi. Sizlere önerdik. Bulan arkadaşlarımızı tebrik eder. Hayırlı uğurlu olsun. 2 numara Bakıyor gelmiş olsaydı bu altılıya daha farklı bir ikramiye verirdi. Demek nasip kısmette yokmuş arkadaşlar. AYP geldi son ayakta da. Tekrar bulan arkadaşlarımızı tebrik eder. Hayırlı uğurlu olsun. İkinci altılıya 1694 TL verdi arkadaşlar. Birinci altılıya da 1100 verdi. Tekrar bulan arkadaşlarımızı tebrik eder. Hayırlı uğurlu olsun diyelim arkadaşlar. Yarına bir bakalım. Arkadaşlar emeğe saygı diyerek kanalıma abone olmanızı rica edeceğim. Abone olmak, beğen tuşuna basmak ücretsizdir. Ne kadar fazla abonemiz olursa beğen tuşuna basarsanız kanalımız öne çıkar. Sizlerden herhangi bir ücret talep etmiyor. Abone olmak da, beğen tuşuna basmak da tamamen ücretsizdir. Şimdiden abone olduğunuz için, beğen tuşuna bastığınız için hepinize teşekkür ederim. Arkadaşlar yarın İzmir'de gün üzerinde 6 koşuluk bir program vardır. Saat 7'de birinci koşula altılayan başlar. Biz birinci koşula başlayalım arkadaşlar. Saat 7'de birinci koşuyla altılayan başlar. Şartlı 3, 4 yukarı Araplar 1900 metre kum.
Arkadaşlar buradaki atım 5 numara Atik Soylu. Muharrem Oklay. Alternatif bir bankodur. Misli kupon yapan arkadaşlarımız 5 numara Atik Soylu'yu banko olarak değerlendirebilir. 5 numara Atik Soylu Muharrem Okla alternatif bankomuzdur. Önce rakibi 2 numara Başparmak Mehmet Kaya'yla. Daha sonra 6 numara Gökçe Star Gökhan Gökçe'yle. Kendi ailesini taydı. Bu da 800 gün evvel yarışında son anda Şifre Efes'ine geçildi arkadaşlar. Daha sonra 3 numara Kenanlı Mertcan Çelik'le takip atımdır bu Kenanlı. Daha sonra 7 numara O bir Reis diyeceğim Mustafa Çiçek'le. 5 alternatif bankomuzdur. Rakip 2, 6, 3, 7 arkadaşlar. Saat 7.30'da ikinci koşu. Altıgen ikinci ayağıdır. Handikap 15, 3 yaşlı İngilizler 1900 metre kum. Arkadaşlar buradaki atım 2 numara Dev Yiğit Erhan Aktullah. Daha sonra 1 numara Esther Lencet Nevzat Avcı'yla. Arkadaşlar 2, 1 orta ölçekli misli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterlidir. 2, 1. Bir gün arkadaşlarımız 3 numara Baba Runner Akın Sözen'le ve 4 numara Mr. Leon'u Mertcan Çelik'le değerlendirebilir. Arkadaşlar bu 6 numara Minguni var. Takip atım Alperen Oluk biniyor. Ya bir oynayan arkadaşlarımız bir çarpı atsın arkadaşlar. Takip atımdır. Yani gücü bunlara yeter mi yetmez mi bilmiyorum. 52 kilo Alperen Oluk'la bir sürpriz yapabilir. Bir oynayan arkadaşlarımız bir çarpı atsın. Saat 8'de 3. koşu Hüseyin Özsakalı koştu. Altıgen 3. ayağıdır. Kısa vade 6. 4'te yukarı İngilizler 1200 metre kum. Arkadaşlar buradaki atım 2 numara Siyata Nevzat Avcı'yla. Daha sonra 1 numara Black Phantom Tolga Yıldız'la. Arkadaşlar 2, 1 orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterlidir. 2, 1. Bir ünlü arkadaşlarımız 5 numara Keep Your Dissing Vedat Abiş'le, 7 numara Lady Miram Akın Sözen'le. Arkadaşlar 1, 2 orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterli.
Bir oynayan arkadaşlarımız 5 ve 7. Daha da büyük oynayan arkadaşlarımız H yapsın arkadaşlar buraya. Burada sürpriz arayalım arkadaşlar. Geriye zaten 4 safkan önerdim. 3 safkan kaldı. 3, 4, 6 kaldı. Bir oynayan arkadaşlarımız H yapsın arkadaşlar burayı. Ya 1, 2, 5, 7 diyeceğiz ya da H diyeceğiz arkadaşlar. Saat 8.30'da 4. koşu 6 ve 4. ayağıdır. Kordon koştu. Kısa vada 8. 4 yaşlı Araplar 1600 metre kum. Burada Büyük Dünya diyeceğim Vedat abi işte arkadaşlar. 3 numara Büyük Dünya mahvedeceğim arkadaşlar. Saat 9'da 5. koşu. 6 ayağım 5. ayağıdır. Şartlı 3. 4 yukarı İngilizler 2 metre kum. Arkadaşlar buraya atım 1 numara Ustunay. Eray Çizik'le. Daha sonra 3 numara Baştaner Gökhan Gökçe'yle. 4 numara Secret Bulut Vedat Abiş'le ve takip atımı olan 5 numara Just Burn diyeceğim Mertcan Çelik'le. 1, 3, 4, 5 arkadaşlar. Saat 9.30'da 6. koşu 6 leğen son ayağıdır. Satış 1, 3 yaşlı İngilizler 1600 metre kum. Arkadaşlar buraya atım 3 numara Red Pearl Mertcan Çelik'le. Daha sonra 1 numara Nailoğlu takip atımdır Eray Çizik'le. 3, 1 orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterlidir. 3, 1. Bir örneği arkadaşlarımız 2 numara Pavleçeko Nevzat Avcı'yla ve 5 numara Bismilli Keçe'yi Erhan Aktuğ'la değerlendirebilir. 3, 1 orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterli. Bir örneği arkadaşlarımız 2 ve 5'i değerlendirebilir. Arkadaşlar benim İzmir üzerinde değerlendirmem bu şekilde. Umut ederim başarılı oluruz. Umut ederim faydalı oluruz. Her zaman söylediğim gibi en iyi kurgu kendi tuttuğunuz atlar üzerine yapılan kurgulardır. Bizlerden atılmaya çalışın. Ben dinlediğiniz için hepinize teşekkür eder. Şansınız bol olsun. İyi akşamlar dilerim.